Merhaba arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi öğrenciler için hazırlamış olduğum kanalıma hoş geldiniz. Bugün 24 Aralık 2021 ve 2 hafta kaldı finallerimize. Finalden nasıl geçerimsin bir video ile bu hafta karşınızdayım. Arkadaşlar 2 hafta kaldı. Şu ana kadar hiç çalışmamış olabilirsiniz. Ya da biraz çalışmış olabilirsiniz. Tabii biliyorsunuz açık öğretimde okuyanlar arkadaşların büyük bir çoğunluğu çalışan insanlar, belli bir yaşın üstünde insanlar, genç arkadaşlarımız da var. Ne yapmam lazım finale çalışmam için? Arkadaşlar burada en önemli şey planlı çalışmak. Bakın 2 haftalık süremizi nasıl planlı bir şekilde geçiririz ve bu bize nasıl avantajlar sağlar? Çok rahat bir şekilde sınavdan geçebiliriz. Aynı zamanda video sonunda da her zaman olduğu gibi sizden gelen en çok gelen sorulara cevap veriyorum. Siz de tüm bu video ve soruların dışında ayrıca sorularınız olursa her soruya tek tek cevap verdiğimi biliyorsunuz. Yorumlar bölümüne yazmanız yeterli. Arkadaşlar şimdi bu videoyu izledikten sonra ve öncelikle şu videoları da eğer izlemediyseniz mutlaka izleyin finalden önce. Sorulara çalışmak yeterli mi? Bir de bilmediğimiz soruları doğru cevaplama tekniği videom var. Bakın şurada. Yüklenen popüler videolar bölümünde mutlaka o videolarımı izlemenizi tavsiye ederim. Çıkmış sorulara çalışmak yeterli mi? Bilmediğimiz soruları cevaplama tekniği. Tabii daha birçok soru var. Açıköğretim Fakültesi öğrencisiyseniz bu videoların birçoğu sizin çok büyük işinize yarayacaktır. Arkadaşlar biliyorsunuz şöyle önce bir planlamamızı yapalım. Bakın planlama çok önemli. Hayatta her zaman planlı çalışmak. Şimdi bugün ne günlerden? 24 Aralık 2021. Bizim final sınavımız ne zaman? 8-9 Ocak 2022. Yani yeni bir yılda final sınavları olacak. Tabii şu ana kadar açıklanmadı. Bence online olması gerekiyordu. Çünkü bütün Avrupa artık yeni varyantlarla birlikte hani zirveyi bırakın tsunami geliyor diye Avrupa kapanıyor, şehirler kapanıyor ama bizimkiler ısrarla hadi vizeler neyse vizeleri yüz yüze yaptık ama finalleri en azından online yapma konusunda bir adım atılmadı. Keşke atılsaydı hepimizin sağlığı için. Çünkü çok büyük bir tsunami dalgası geldiği söyleniyor. Ben 3. doz aşımı olduğumu söyledim geçen videomda. Birçok mesaj geldi. Aşı olmak zorunlu mu? Arkadaşlar sınav için aşı olmak zorunlu değil. Ben sadece kendimi belirttim. Hani sizlere tavsiyede bulunuyorum. Çünkü bu işin şakası yok. 3. doz aşımı oldum ama finale girmek için aşı olmak zorunda değilsiniz. Zaten kayıt sırasında HES kodumuzu verdiğimiz için onlar bizim temaslı mıyız, pozitif miyiz, sağlıklı mıyız sistemde görüyorlar ve ona göre sınava gireceğimiz okullara bilgi veriyorlar. Yani pozitif bile olsanız gireceğiniz okulda sizi ayrı bir sınıfta sınava alıyorlar arkadaşlar. Şimdi bugün ayın 24'ü demiştik. Bakın önümüzde iki tane cumartesi pazarımız var. 24-26 pardon 25-26 Aralık bir cumartesi pazarımız var. Bir de 1-2 Ocak cumartesi pazarımız var. Hadi 1 Ocağı saymıyorum. O zaten yılbaşı ertesi. Hiçbir şey yapmasak bile evimizde bir çekirdek, televizyon, o şekilde vaktimizi geçirsek bile geç saate kadar televizyon izliyoruz. Çocukluğumuzun alışkanlığı, bilmiyorum, biz çocukluğumuzdan beri Pijama, terlik, televizyon mu derler, PTT. Ertesi gün insanın böyle hiçbir şey yapası gelmiyor. O pazar günü, cumartesi günü saymıyorum. Ama 25, 26 ve 2 Ocak, bir de 5 hafta içi aralığın sonu var. 5 hafta içi de ocağın ilk haftası var. Bakın burada toplamda 14 gün, 13 günlük bir süremiz var. Şimdi bizim bu 2 hafta içerisinde bakın birinci olarak yapmanızı tavsiye ettiğim şey canlı dersler. Canlı dersler 24'ünde yani bugün artık bitiyor. Canlı dersler pardon bitmiyor. Canlı derslerde ünite anlatımları bitiyor. Şu 2 hafta gösterdiğim süre içerisinde şu birinci aralığın son haftası ve ocağın ilk haftası sadece soru çözümleri olacak. Siz finalde özellikle burada yapılan soru çözümlerini mutlaka dikkatle takip etmenizi tavsiye ediyorum. Soru çözümleriniz mesela 5 dersiniz olabilir, 7 dersiniz olabilir, 4 dersiniz olabilir. Benim 4 dersim var. 4 tane canlı ders ortalama 40 dakika sürüyor arkadaşlar. Hadi bilemediniz. Hocalar bazen uzatabiliyor konuyu daha yetiştirmek için 60 dakika yapabiliyorlar ama ortalama 40-50 dakikadır dersler. Yani 5 tane dersinizin olduğunu düşün. Şu ilk hafta 5 ders her gün canlı dersler genelde yayılmış oluyor. Pazar, salı, çarşamba, perşembe değişik günlerde, bazı günlerde tek canlı ders oluyor. Bazı günler 2 tane oluyor ama fark etmez. Canlı dersi canlı ders saatinde izlemek zorunda değilsiniz. Aynı gün yükleniyor. Yüklendikten sonra akşam işten geldiğiniz zaman ya da ertesi gün açın telefonunuzdan ya da bilgisayarınızdan fark etmez. Mutlaka son 2 hafta canlı dersinizi izleyin. Evet. Şu ana kadar ne oldu? 4 hafta vize konuları işlendi. 2 hafta vize soru çözümü oldu. 6 hafta canlı ders yapıldı. Şimdi 4 haftada bu hafta bitiyor. 10 hafta boyunca canlı dersler yapıldı. 10 haftadan sonra 11 ve 12. hafta soru çözüm haftası. Bakın şuradan e-kampüse girelim. Mesela örnek bilgisayar programlamaya giriş diyelim. Bakın arkadaşlar canlı ders bölümüne tıklıyorum. Evet, şurada gördüğünüz gibi 1'den 4. haftaya kadar vize konuları işlendi. 5 ve 6. hafta soru çözümü yapıldı. 7, 8, 9 ve 10. hafta bu hafta canlı dersler yapıldı. 11 ve 12. haftada mutlaka soru çözüm haftanızı izliyorsunuz arkadaşlar. Bu soru çözüm haftasını yaptıktan sonra dediğim gibi planlı çalışmak önemli. İkinci olarak bakmanız gereken konu, gene e-kampüse giriyorum. Bakın burada sınavlar, dönem sonu deneme sınavı. Bakın mutlaka bu dönem sonu deneme sınavını telefonunuzdan da yapabilirsiniz. Yani her seferinde bilgisayar açmak zorunda değilsiniz. Herhangi boş bir vaktinizde biliyorsunuz bir akşam dizi bile izlerken reklam arası en az 15 dakika reklam tutuyor. O reklam arasında bile bir iki soru çözseniz sizin için çok büyük faydası olur. Burada daha önce de göstermiştim. Bakın soruyu çözdükten sonra mesela A şıkkı diyorum, çözüm diyorum. Bakın burada doğru cevap C diyor ve neden doğru cevabın C olduğunu açıklıyor. Bunun çok faydası olduğunu söylemiştim. Arkadaşlardan da çok faydalananlar oldu. Teşekkür mesajları geldi. Burada sadece doğru cevabı yapmak değil ya da yanlış yapmak önemli değil. Neden cevap mesela neymiş cevap? Makine dili. Neden cevap makine dili? Mesela sonraki soruya geçeyim. İkinci soruya geçiyorum. Bakın soru gelmiş. Okumuyorum ben, rastgele cevaplıyorum. Mesela B diyorum.
Çözüm diyorum. Bakın doğru cevap B'ymiş. Neden cevap B şıkkı? Bakın burada açıklama bölümünü mutlaka okuyun. Bu sizin akılda kalmasını daha çok sağlar. Şimdi ne yaptık? 1. Şöyle takvimimize bakarsak 2 hafta boyunca canlı derslerimizi izledik. Zaten 40-50 dakika kaç dersimiz varsa soru çözümlerini izledik. Ondan sonra deneme sınav, dönem sonu, bakın tekrar şöyle geri diyeyim. Sınavlar, dönem sonu deneme sınav bölümünü mutlaka bakın. Aynı zamanda çıkmış sorular bölümü bakın. Çıkmış sorular konusu tamamen şans. Bazı sınavlarda çok fazla çıkmış soru geliyor. Bazı sınavlarda 1-2 tane geliyor. Bazı sınavlarda hiç gelmiyor. Özellikle oturmuş bir ders varsa, yani mesela bu bilgisayar ve programlama giriş dersi oturmuş bir ders. Yılların dersi. Bakın daha 2018'den başlayın 2019, 2020 yaz okulu dönem sonu sınavları var. Ara dönem sınavları var. Tabii burada vaktimiz az olduğu için gelen sorulardan birisi finalde hangi ünitelere ağırlık vereyim şeklinde oluyor. Arkadaşlar normalde bizim 8 ünitemiz var. Mesela şuradan örnek vereyim. anadolu.edu.tr adresine girdiğiniz zaman bakın sınav sorumluluk üniteleri şeklinde bir konu başlığımız var. Buradan tıkladığımız zaman hangi bölümde kaç ünite olduğu gösteriliyor. Şöyle genel olarak rastgele bir bölüme ortalara geliyorum. Bakın tıbbi ve aromatik bitkiler ön lisans. Bakın dikkat ederseniz, ya da dur kendi bölümümü açayım ben. Bakın mesela ben yönetim bilişim sistemlerini açtım. Genelde 8 ünite oluyor dersler. Bakın dikkat ederseniz. Benim şu an 3. yarı yılım. Bu 8 ünitede arasına 1-4, dönem sonu 1-8. Yani kitabın tamamından sorumluyuz. Ama vaktimiz az kaldı. Özellikle hiç çalışmadıysanız artık vize konularına bakmayın. Çünkü vizeden çok az soru geliyor. Ha, vaktiniz varsa bakın. Yani yüksek not almak istiyorsunuz, ortalamanızı yükseltmek istiyorsunuz. Bütün kitaba çalışmanız lazım. Ama artık 2 hafta kaldı. Benim vaktim yok. Ben bütün kitaba bakamam diyorsanız sadece 5, 6, 7 ve 8. ünitelere bakın arkadaşlar. Daha sonra e-kampüsten dönem sonu deneme sınavlarını yapın. Ve burada çıkmış sorulardan hiç ara dönem yaz okulu sorularına bakabilirsiniz. Ara sınavlara bakmayın. Dönem sonu sınavlarına bakın. Bakın dönem sonu çıkmış sorulara bakın. Buradan dönem sonu deneme sınavına bakın ve sadece 5, 6, 7 ve 8. ünitelere çalışın arkadaşlar. Bunlar önemli. Konular yetişir mi diye soru gelmiş. Konular çok rahat yetişir arkadaşlar. Dediğim gibi düzenli şöyle günlük 1-2 saat. 2 hafta kaldı zaten. Hemen şöyle takvimi tekrar açayım. Bakın 2 tane hafta içimiz var. 4 tane de hafta sonu, yani toplamda 14 günümüz var. Hadi yılbaşını saymayalım, 13 günümüz var. Çok rahat konular yetişir. Günlük 1-2 saat ayırın. Canlı dersleri izleyin. Soru çözümü yapın. Vizeden soru gelir mi sorusu var. Evet arkadaşlar, vizeden soru geliyor ama çok az geliyor. Vaktimiz az kaldı. Eğer çalışmadıysanız hiç vize konularına girmeyin. Direkt final konularına çalışın. Vizeye girmeden finalden ne yapmam lazım? Kaç almam lazım? Arkadaşlar vizeye girmeseniz de finalden en az 50 almanız yeterli. 35 koşulu geçen notunu yakaladığınız zaman zaten diğer kolay derslerden biraz daha yüksek alıp ortalamanızı 2 yaparsanız çok rahat geçersiniz.
Arkadaşlar haftaya Cuma günü görüşmek üzere yeni videomda. Başta da söylediğim gibi tüm sorularınıza tek tek cevap veriyorum. Yorumlar kısmına yazın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Takipte kalın. Görüşmek üzere.